Kuyum Haber'den herkese merhaba. İstanbul Jewelry Show 56. kez kapılarını ziyaretçilerine açtı. Tabii özellikle sektörümüzün de buluşma noktası haline geldi. Birbirinden değerli isimler organizasyona katılıyorlar, burayı ziyaret ediyorlar. Çok değerli başkanlarımız da var. Türkiye'nin dört bir yanından gelen. Yine Konya Kuyumcular Derneği Başkanımız Sayın Yusuf Yaşar da yine İstanbul Jewelry Show için burada. Başkanım, yayınımıza hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Öncelikle İstanbul Jewelry Show'u sormak istiyorum. Nasıl bulduğunuz organizasyonu? Dünya çapında güzel bir organizasyon. Çok değerli firmalarımız var. Neler söylemek istersiniz?
Ben her yıl İstanbul'da düzenlenen fuar organizasyonlarına katılırım ya da katılmak isterim. Bütün kuyumcuların mutlaka Anadolu'nun her yerinden, doğusundan batısından en az birkaç yılda bir mutlaka gelmeleri lazım. İstanbul fuar sadece Türkiye'ye yönelik değil. Artık dünya küçük, bütün dünyaya yönelik. Mart fuarı daha çok Türkiye'nin her yerinden kuyumcularla, ziyaretçilerle var. Bu şimdiki Ekim fuarı daha çok yurt dışı ağırlıklı, ihracata yönelik. Biz burada esnafları geziyoruz, yeni insanlarla, yeni üreticilerle tanışıyoruz. En azından görüşlerimiz değişiyor, ufkumuz açılıyor ve Türkiye'yi dünyaya tanıtıyor. Türkiye'yi dünya pazarlarına kuyum sektöründe açıyor. Dünyada ihracatta birinci İtalya. Ben umuyorum, hatta inanıyorum ki Türkiye ikinci, birinci lige oynuyor, birinciliğe oynuyor. İnşallah hak ettiği yeri bulur.
Efendim şimdi Konya'yı da sormak istiyorum. Nasıl bir yaz dönemi geçti Konya'da? Yazın özellikle düğün sezonu olarak bilinir. Hareketli miydi? Yazın kuyumcu esnaflarımızın işleri nasıldı?
Konya hemen hemen Türkiye ile paralel iş yönü. Yani İstanbul'da iş nasılsa, Ağrı'da nasılsa Konya'da hemen hemen böyle. Yani her seneki kadar olmasa bile çok kötü değildi. En azından insanlarımız umutlu.
Önemli bir organizasyon sektörümüz için İstanbul Jewelry Show. Neler söylemek istersiniz bu organizasyonla ilgili? Gözlemleriniz nasıl oldu fuarla ilgili?
Valla bu fuar benim için çok güzel. Yani bunu kim önderlik ediyorsa, kimler bunları böyle şey yapıyorsa iyi bir şey yapıyorlar. Tabii bunların daha çok olması lazım. Yani böyle keşke her ile yani götürülebilirse ama yani bir tabii küçük illerde olmaz. Bu da büyük illerde daha çok olur. Yani biz memnunuz. Gelip gidiyoruz. Her fuara da katılmaya çalışıyoruz. Bizim için çok güzel bir şey.
Güzel.
Evet.
Şimdi Burdur'u da sormak istiyorum.
Tabii.
Burdur'daki kuyumculuğu da konuşmak istiyorum. Kaç kuyumcumuz var Burdur'da? Özellikle üretim var mı? Yoksa sadece perakende esnafımız mı var?
Burdur'da bir tane üretici firmamız var. Yani bilezik yapıyor genelde. Her türlü bilezik çeşidimiz var. Esnafımız, parakende satıcı esnafımız var 18 tane. Sadece Burdur ili içinde. Ama ilçelerle birlikte bir 80 Kuyumcu esnafımız var yani. Sarraf yani satıcı esnafımız var.
Satıcı ve esnafımız var.
Evet.
Peki başkanım, daha çok Burdur'da neler üretilir? Bilezik dediniz. Neler satılır? Düğünlerde falan neler tercih edilir? Daha çok bilezik mi? Sarrafiye ürünler mi? Veya Burdur'a yönelik özel takılar var mı?
Tabii Burdur'a yönelik yani genelde hep bilezik olur, set olur. Küçük dediğimiz yani hani böyle sarrafiye yani işte küçük altından tutun yani gremisiye kadar yani alıcı bulur yani vatandaş satar yani bu tür şeyler olur yani.
Yaz ayları biraz durgun geçti tüm Türkiye'de. Hem ekonomik sebepler hem bu altında yaşanan gelişmeler, bir anda fırladı fiyatlar falan. Burdur'da nasıldı? Kuyumcu esnafımız bu yazı nasıl geçirdi? İş yapabildi mi?
Yani bu fiyatların artmasıyla birlikte vatandaşlar bayağı çok alıma yüklendiler. Yurt dışından gelen mesela bizim yurt dışı yatırımcılarımız var. Yani böyle Almancılar işte, yurt dışından gelenler işte Fransa'dan gurbetçilerimiz var.
Gurbetçiler.
Onlar çok aldılar bayağı. Yani biz memnunuz yani vatandaş alıyor.
Güzel bir yaz geçirdi.
Yaz geçirdik evet. Daha iyi olmasını istiyoruz biz. Ama fiyatların artmasından dolayı böyle bir alıcı buldu. Yoksa hani genelde böyle durduğu zamanlar, fiyatların yükselmediği zamanlar bu kadar böyle bir ticaret olmuyordu. Altının yükselmesiyle birlikte bayağı bir alıcı bulduk yani. Hala.
Başkanım çok çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Evet.
Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Ben teşekkür ederim.